Bence müjde değil, kötü haber. Siz de habercisiniz, söyleyeyim, bu bir müjde değil, kötü haber.
Dünya lideri böyle gerekli görmüş. O ne diyorsa doğrudur. Onun yaptığı her şey doğrudur. Onaylıyoruz. Ülke olarak onaylıyoruz. Ben gerçi az ben onaylamıyorum ama çoğunluk onaylıyor. Tepe tepe kullansınlar. Halk mutlu. Pek öyle halkımızın da böyle insan gibi yaşamak gibi böyle sorunu yok yani. Onun için böyle gerekli görmüş. Her toplum kendi ekmeğini biçer. Aymazlığın cezasını hep beraber ödeyeceğiz. Faturasını ödeyeceğiz. Yani o Türkiye felaket getirir. O Suriye bataklığını biz yarattık. O bataklıkta da Türkiye'yi boğmaya çalışacaklar. Ama görmüyorlar yani. Danışmanlar görmüyor, ülke görmüyor, halk görmüyor maalesef. Çok trajik bir şey yani.
17 milyar ödüyorum. 5 tane çocuk geçindiriyorum. Biraz zor geçiniyorum hatta. 25 falan bekliyoruz. 30 falan bekliyoruz asgari ücreti. Geçinmek çok sıkıntı bir şey ya. Geçinemiyoruz. Herkese Allah yardım etsin. Ayın başında da kira arttırılacak. Hatta benim kiracım dedi ki bu ayın sonu kira 20-22 milyar olacak kiracı. Biraz zor geçiniyoruz.
İnsan ne yesin ne içsin? Çocuğu var, markete gidiyor. Marketteki harcadıkları parayı düşündüğün zaman bu asgari ücret mümkün değil ya, geçim olmaz. Ya bana göre var ya, enflasyona karşı iyice öldürdüler. Yani bir aile ev kirası ödeyecek. Ondan sonra bir de okula giden çocuğunu düşünün. Okul masrafını düşünün. Evdeki yemeği içmeyi düşünün. Ebeveynle yaşayanları düşünün. 20 bin lirayla ev geçinmesi mümkün değil. Markete gitmeye korkar olduk. Pazardan akşamları gidiyoruz. Saat 5'ten sonra akşama gidiyoruz ki daha hesaplı olsun, daha ucuz olsun diye alışveriş yapalım. Gelsinler böyle yaşasınlar bakayım. Kendileri karar versin. Geçinirler mi, geçinmezler diye.
22 bin lira ne ki? Eskiden bir insan bir emekli olduğu zaman hem evini kira ödüyordu hem de yani geçinebiliyordu. 22 bin liranın bir değeri yok ki. Yani ben bu rakamla bu ölçülmez ya.
Yani asgari ücreti
Yetersiz. Tabii yetersiz. Yazık, hani benim evim kira değil ama kirada oturan insanlar var, çocukları var, okuyanlar var.
Bence müjde değil. Vergilere neden %44 yaptılar? Eğer vergilere bu devlet %44 zam yapıyorsa asgari ücrete de en az o kadar yapmalıydı. 22 bin hiç kimseyi kurtarmayacak bir rakam.
Yoksulluk ücretinin 66 bin lira olduğu bir yerde, açlık ücreti, açlık sınırının 20 bin lira olduğu bir yerde 21 bin lira komik ötesi. Yani insanlara yaşam hakkı bu ücrete tanınmamış oluyor. Evet, sermayeye müjde, işverenlere müjde.
Bildiğim kadarıyla meclisin de büyük çoğunluğu işverenden ve sermaye kesiminden oluşuyor. Onlara müjde. Bulunduğumuz yerde ev kiraları Ankara'da şehir olarak söylüyorum. Ortalama 20 bin lira. Asgari ücret. Servis ücretleri 5 bin lira. Asgari ücret. Etin kilosu 600 lira. Asgari ücret. Ben ne düşünebilirim ki? Şimdi çocuğumu bıraktım, harçlık vermeye korktum. 100 lira versem yetmeyecek. 200 lira versem bendeki para kalmayacak. Cebimde bu kadar para var.
Bozdur bozdur harca diyeceğim yani. Hiç bitmeyecek bir rakam. Değil mi?
Bu asgari ücretin çok çok yetersiz olduğunu biliyoruz. Çünkü insanların yaşantısını görüyoruz. Asgari ücret demek, en asgari ücrette çalışan insan demektir. Onun altında maaş alan bir sürü insanımız var. Onlar için çok az bir ücret. Devletimizin başka şeylerden tasarruf edip halkını daha düzgün, daha iyi bir şartlarda yetiştirmek zorunluluğu vardır. Önceliği onlara verilmesi lazım. Halk varsa devlet vardır. Halk yoksa devlet olamaz.